Lichess nokta org üzerinde en iyi hamle çözüyoruz. Evet, bu hamlede beyazlar için en iyi hamle ne olabilir diyoruz. Atını yemek. Sonra evet, sanki bir taş fazla aldık. Devam ediyoruz. Evet, piyonumuza saldırdı. Siyahlar için en iyi hamleyi bulmaya çalışalım hep beraber. Bir şah çeksek sanki vezire çıkacak gibi duruyor. Evet, engel olma şansı yok. Devam ediyoruz. Evet, siyahlar için en iyi hamleyi beraber bulalım. Sanki atıyla şunu yemek değilmiş. Evet, yanlış yaptık. Çok büyük hata işledik. O vezirine hamleymiş ya. Evet. Devam ediyorum. İyi hamle nedir? Bir yesek bir mantıklı tarafı var mı? Var. Mat tehlikesi var. O yüzden kalemi almadı. Çünkü vezirle G ikiden mat edecektik. O yüzden şimdi en iyi hamle nedir? Şimdi nedir? Kaleyi tekrar eski yerine gelmek midir? Değilmiş. Burayı beceremedik. Şimdi nedir en iyi hamle düşünüyoruz. O halde bulamadık. Yani nasıl bir hamle olacak bilmiyorum yani. Bu değildir herhalde. Bu hiç değildir. Bu hiç değildir. Yani nasıl bir hamle bulacağız bilmiyorum. Bu da değildir. Yani nasıl bir hamle yapacağız bilmiyorum. Çözümü göster diyorum. Böyleymiş. Ha, köşede mat var.